Yaşlanmayla oluşan hormon dengesizliği nedeniyle prostat hücreleri genişler. Peki prostat büyümesi hangi durumlarda tedavi gerektirir?
Prostat aslında on beş yirmi cc'lik, yani halk arasında deyimle gramlık bir e, bezdir. E, bu ilerleyen yaşla birlikte e, büyük boyutlara kadar ulaşabiliyor. Yaş, ailesel faktörler, değişen hormonal denge e, bu bezin e, büyümesine ilerleyen yaşlarda e, katkı sağlıyor. Aslında büyümesi bir hastalık değildir. E, yaşla birlikte beklenen bir şeydir. Şikayetler nasıl ortaya çıkıyor? Sık sık tuvalete gidiyor hasta. Geceleri uykudan uyanıp tuvalete gitmeler başlıyor. İdrarını boşaltamama hissi ortaya çıkıyor ve boşaltamıyor. Mesanede divertikül dediğimiz e, baloncuklar oluşuyor. Mesanede taş oluşuyor. Ve bunun en üst aşaması, en ileri aşaması da e, böbrekte e, yetmezliğe varana kadar e, ortaya çıkan bir silsileyle e, sonuçlanıyor.
Prostat büyümesinin çeşitli medikal tedavi yöntemleri olmakla birlikte bazı durumlarda ameliyat kaçınılmazdır.
Biz direkt ameliyat önermiyoruz hastalarımıza. Öncelikle medikal tedavilerimizi e, kullanıyoruz. Ama e, eğer mesanede bozulma ortaya çıkmışsa, tekrarlayan idrar yolu enfeksiyon ortaya çıkmışsa, mesanede taş ortaya çıkmışsa, hastanın hayat konforunu bozan e, gece sık sık tuvalete gitmeler, ilaç kullanmaya rağmen düzelmemişse ya da geçmiyorsa, hasta rahat değilse bizim için e, artık ameliyat zamanı gelmiş demektir.
Tıp dünyası gelişen teknolojiler sayesinde prostat ameliyatı olacak hastalara oldukça konforlu tedavi seçenekleri sunuyor.
Aslında biz doktorlar hastanın beklentisine göre de cerrahiyi düzenleyebiliyoruz. HoLEP dediğimiz ameliyat holmium lazerle yapılan bir ameliyat yöntemi ve dünyada çok popüler olan bir yöntem şu anda. Prostatın büyüyen içerisindeki tüm kanalın, idrar kanalının içindeki dokunun tamamının çıkarılabildiği bir ameliyat. Bu ameliyatın en büyük avantajı kanamanın çok çok az olması. Ayrıca prostatın büyüklüğünün bu ameliyat için hiçbir önemi yok. Ameliyat holmium lazer dediğimiz bir cihazla yapılıyor ve yaklaşık olarak bir ila bir buçuk saatlik bir ameliyat süresi mevcut. Ve hastanede kalış süresi de tabii ki avantajlarından, en büyük avantajlarından bir tanesi bir ya da iki gün hastanede kalıyor hastamız. Kateterizasyon süremiz çok kısa. Sonrasında evine gönderiyoruz hastamızı.